Merhaba arkadaşlar, yeni güne hoş geldiniz.
Biz dışarı çıktık arkadaşlar.
Evet, biz dışarıya çıktık arkadaşlar.
Hava çok güzel, güneşli.
Orhan dün gececiydi. Orhan sabah geldi, yattı.
Yattı. Sabah geldi. Uyandı. Yok.
Biz de uyandık arkadaşlar.
Sonra gene uyudu.
Dedik Azalya'dan şöyle bir yürüyüş yapalım. Sabah sabah çıktık dışarı şimdi.
Evet.
Az bir yürüyoruz. Havada güzel, bayağı bir güneş var. Değil mi annem?
Evet.
Öyle arkadaşlar, az çıktık şöyle yürüyek dedik. Orhan'a çok ses gidiyor yukarı, Alya durmuyor. Topuklarına giyindi <laughs> ayakkabılarını. Takır takır evin içinde dedim. Neyse az bir çıkalım şöyle bir yürüyek gelek.
Vallahi.
Şöyle göstereyim Alya'yı da.
Şurada.
Şöyle arkadaşlar gezerken şunları gördük. Şu ne diyorsunuz buna? Tam bilemedim şimdi adını ama şu ağaçtan geliyor arkadaşlar. Bayağı böyle bir güzel ağaç.
Anne sen daha buldum. Sen daha buldum anne.
Evet.
Anne sen daha buldum değil mi?
Evet annem.
Çok buldum. Aa, anne da kaç tane buldum ben? Bilmiyorum. 30 tane oldu.
<laughs>
Şurada da var be. Allah Allah. Şuralarda da var. Ana, şurada da var. Aa be.
Yavaş yavaş. <laughs> Alma onu, alma, gel. Koy onları oraya. Hadi bakalım.
Çok güzel anne. Çok değişik bulduk. Giderken onlar alsınlar. Tamam mı?
Tamam annem.
Adam alsın tamam onları. Anne bulmuşuz. Aa anne bulduk gerçekten.
Burada da var, evet.
Evet şurada bulduk. Bak. Çok bulduk.
Hı hı. Al istiyorsan da alabilirsin anneciğim.
Bakın da bulabileceğiz mi? Aa anne burada bir tane daha buldum. Burada da var. Ve olanlar da var. Anne ben kedi gördüm değil mi? Bunu da bulamadım.
Gel oyuncaklar öbür tarafta bakacağız da oyuncaklara gel.
Anne gelsene ya. Gel.
Hayır, kucağıma gelmene hiç gerek yok. Gel bakalım oyuncakların o tarafa yürüyelim beraber. Orada bakalım neler varmış. Gel şuradan geçelim istiyorsan. Hem şuradan bir bakarız burada neler var. Şöyle yeni gelmiş bunlar. Bardak mı bunlar acaba arkadaşlar, anlamadım. Şöyle renkli renkli bayağı da hoş duruyor aslında hepsi. Gel. Gel alıyor.
Anne kucağına gelebilir mi?
Niye annem? Sen niye benim kucağıma gelmek istiyorsun?
Geleceğim.
Elimi tut bari.
Anne buraya girdik.
Hı hı.
Aa, anne oyuncak bulduk tabii ki. Değil mi? Bayağı bulduk ama bak. Buradan gidiyor bak.
Tamam annem gel. Şöyle arkadaşlar DK'dan çıktık biz. Action'a da uğradık. Action'dan daha şey aldı, sticker aldı.
Bir de bakın, bir de yara bandı arkadaşlar.
Onu da DK Markt'tan torbanın içine şöyle ekmek aldık.
Bir de yara bandı.
Ekmek torbasına koyduk ve yara.
Bir de yara bandı şurada.
Evet. Evet. Evet.
İlk onu aldık.
Tamam.
Ey dostum gitme. Dostum yürü.
Afacan.
Afacan değilsin afacan. Biz bunlardan yapıyoruz. Bunlardan.
Evet.
Çünkü çok güzel oluyor.
Evet.
Siyah ve turuncu.
Şöyle. Şunlardan yapıyoruz arkadaşlar biz şimdi.
Evet.
Eve gel.
Ben kendime pembe aldım. Arada sarı var. Ama sen onu yapma. Dur sen iç. Ay. Anne boyam düştü ya. Allah Allah. Al bakalım. Senin ne olsun?
Bu hangi renk?
Yeşil.
Evet.
Olan ye.
Ne? Groen.
Hın. Hın. Ama niye çıkmıyor ya?
Çıkar anne. Gel beraber yapalım. O ağzı açık değilmiş. Gel.
Evet. Sıkıyoruz.
Yeter yeter.
Başka rengini de sıkalım.
Çok güzel. Şimdi hangisini bundan?
Ama daha turuncuyu sıkmadık, moru sıkmadık. Onları da sıkalım önce anneciğim.
Aa, sıkalmamız lazım. Al bakalım bunu sıkalım. Ay dökülene.
Turuncu rengi. Sıktık.
Şimdi onu mavi yaptım. Şimdi böyle. Böylece tekrar yapıyoruz.
Mor rengini de sıkalım.
Tamam. Beraber yapalım. Daha pembe rengini yapacağız. Şimdi sık bakalım. Çıksın. Çıksın. Çok zor değil mi?
Tamam.
Çok oldu.
Yeterli.
Şimdi bunu kaçıracağız.
Dur şu tarafa alalım boyalarını. Şöyle.
Yoksa görünmüyor güzel. Şimdi pembe yapacağız. Sık. Sık sık. Yüzünü çok güzel yaptık.
Tamam, yeterli.
Şimdi karıştırıyoruz bunun rengini. Tamam mı? Şöyle döndürüyorduk. Dur şunu işte. Olmuyor. Ah.
Beraber yapalım. Gel.
Sıkıyor işte bunları.
Tamam, yeterli annem bu kadar. Çok sıktık hepsinden.
Yeter. Şimdi buna da karıştır bakalım.
Neyse.
Arkadaşlar bu arada şöyle bir Starbucks'a geldik. Burada görümcem bakın şurada Ayla ablam. Neni de Sıla burada. Ay hemen gitti sarıldı nenisine. <laughs> Şöyle arkadaşlar Starbucks'teyiz. Şu kahve bardakların güzelliğine bakın hepsinin. Tam şimdi benim bir beğendiğim yok. Aslında bir tane almak istiyorum. Şöyle bu tarzdan ama bu sadece bu iki rengi var. Sıla da burada. Şöyle bir soğuk kahve aldık arkadaşlar.
O da soğuk kahve almış.
Şöyle Will yazmışlar benim ismime de. Allah'ım ya Rabbim.
Hayır, tutabilirsin ama.
Hayır.
Tamam.
Arkadaşlar biz şimdi ocaklarının yanına geldik.
Oh, pasje er al. Leuk die.
Burada güzel şeyler var değil mi? Ya je hebt zo'n hele Nijntje hier, Nijntje'nin şeyleri.
Ja, heel leuk. Etui. Thermofles. Ayağıma göre pek bir şey yok. Baktım ben.
Anne.
Annem.
Uzun elbise çekiyorum ben.
Çekme elbisemi, çekme.
Anne. Nasıl gidelim anne?
Şöyle arkadaşlar bir tane bavul bulduk. Her bunu alıyoruz. Şöyle kocaman bayağı büyük. Tam bize göre bence. 80 euroymuş. Gayet de fiyatı da iyi geldi. Bayağı bavullar çok pahalı. Bir de şunları göstermek istedim. Sabunlar ne güzel gözüküyor hepsi. Şurada da şu bisküvilerden falan var. Böyle değişik değişik.
Bak.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni güne hoş geldiniz.
Biz İlkay'a şimdi biz bunu yapacağız.
Evet, biz bugün şeye gidiyoruz arkadaşlar. Bugün cuma günü. Herkese hayırlı cumalar bu arada. Zehra'dan Samet'e gidiyoruz. İlkay'a gidiyoruz değil mi annem?
Bir de bunu aldık arkadaşlar yanımıza.
Evet. Şöyle gidiyoruz arkadaşlar. Orhan da burada. Sonra evde olunca arkadaşlar Orhan'a aldığım doğum günü hediyesini göstereyim. Daha göstermedim size. Değil mi aşk? Sonra evde göstererek. Öyle arkadaşlar çıktık gidiyoruz. Şöyle arkadaşlar bizim çarşı böyle. Şurada da yazın hava güzel olunca çocuklar hep burada oynuyor şöyle su akıyor burada.
Kendime sana İlkay'a baloncuk aldık. Bana aldık. Baloncuk aldık.
Evet, İlkay'ı alırken sana da aldık.
Ve otobüs. Ana otobüs.
Evet, otobüs geçiyor anne.
Tamam. Hadi oturalım.
Ay.
Bak.
Ay. Ay. Ay korkutma beni. Şöyle çıktık arkadaşlar dışarı, az yürüyüş yapıyoruz Alyoş'umla.
Şimdi buradan gidiyoruz.
Evet.
Bak.
Ay. Alya da beni korkutuyor. Ay. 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 Annem korkutma beni. Ay. Ay Allah'ım ya.
Anne pislik koktu ya.
Evet, pislik koktu biraz anneciğim. Senin burnun da her kokuyu alıyor.
Ya anne bu kimin kokusu?
Ne kokusu?
Ya anne bu kimin kokusu ya?
Bilmiyorum anneciğim. Kimin kokusu olduğunu.
Bilmiyorum ben de. Bana nasıl ses yaptı ya?
Ne nasıl ses yaptı?
<laughs> Nasıl sesler çıkıyor değil mi?
Bu arada arkadaşlar biz bir alışverişe gittiydik DK Markt'a. Ondan sonra bir baktım o arada babam gelmiş teyzemgile. Teyzemgilde az tamir işleri varmış, onları yapacaklar. Şimdi biz de geldik bir uğradık buraya. Ben işe gideceğim birazdan.
Ama bak dedem nerede?
Bir kahve içiyoruz.
Dedem Arda'ya gitmiş kızım.
Şöyle.
Ya.
Bak ya.
Arda da burada.
Hadi oğlum.
Bir kahve içiyoruz arkadaşlar.
Yok. Dede yok.
Dede yok tabii kızım.
Hı? Ya. Kim gelmiş?
Çık dışarıya da bak hadi. Çık dışarı.
Çık.
Ama nerede?
Ama evde kızım. Kızım.
Geldi mi sen?
Bıçak, bıçakla.
Evet arkadaşlar, bakın şöyle babam da burada tamir işlerine başladı. Teyzemin şu duvardaki lambayı açıp söndürme şeyi, düğmesi bozulmuş.
Nee, maar ze zijn wel lekker.
Şimdi babam onu şipşak halleder, değil mi baba?
Ya şipşakı bilmiyorum da yapmaya çalışacağız.
<laughs>
Şey ya. Böyle zo'n snoep.
Ya.
Annem gelmemiş arkadaşlar. Annemin akşama kına gecesi varmış.
O
Oraya
Nee, maar die is wel
süsleniyor,
gidecek. O
lekker.
süsleniyor.
Nu heb je rode gehad.
süsleniyormuş.
Ja, ja.
Beyaz.
Evet, beyaz.
Evet. Bu pembe.
Goed zo, Josh. Açmıyor bu bir boş.
Ay, pas op de deur.
Ne? Ne? Sinirlisin.
Ik ben alleen maar blij hoor dat ze nu wegloopt.
Şöyle arkadaşlar, biz de geldik teyzemden eve.
Alleen maar goed. Nog wat van binnen.
Ben işe gideceğim birazdan. Biraz acelem var. Şöyle DekaMarkt'ta şunlar şöyle ucuzlamış arkadaşlar. 3 tanesi 5 euroydu domateslerin. Ama belki bugün son günü olabilir orayı.
Bugün son. Yarın yo.
Neyse. Bilmiyorum, belki de vardır. Bakın DK'da. Muz aldık. Hatta bir tane muz. Alya'ya da ver bugün.
Veririm sonra şimdi ona.
Muz. Bir tane işe götüreceğim. Şöyle koyayım. Alya da dışarıda bizim komşuyla oynuyorlar.
Nee.
Alya da Türkçe konuşuyor adama.
<laughs>
Şöyle mandalina aldık.
Hoe is dat? Daar is de buurman, hè?
<laughs> Bunlardan aldım bir 4 tane arkadaşlar. Alya seviyor bunları. Gerçi ben onları işe giderken arabada kendim yiyorum. Şöyle.
Moet je maar zo over.
Zullen we nou de hele grote doen zo?
Ja?
Ja, doe de hele grote.
Hadi tut elini.